Hepinize selam Aylin Family. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle birlikte Allah. Bugün sizlerle birlikte Ramazan alışverişi çekiyoruz. Woo! Yes be, Ramazan geliyor, yaz geliyor. Oh. Ay şu okuldan kurtuluyoruz sonunda be. Ay aynen sonunda şu kreş midir, okul mudur, anaokulu mudur nedir? Kurtuluyoruz. Ay <laughs> evet, siz biraz sevinmişsiniz. Yo, sana ne oldu? <sighs> Yani hani ben ödeyeceğim ya hesabı. Ay doğru, hesabı sen ödeyeceksin. Te, e, cüzdanın nerede? Cüzdanın cebimde ya. Ha tamam o zaman. O zaman biz alışverişe başlayalım da. Alışveriş sepeti nerede? Allah'ım ya, çok özür dilerim. Şey Aylin Family <laughs> birazcık bir yanlışlık olmuş. Birazcık şüpheli. Sus ya sen. Heh, ben hemen geliyorum. <laughs> Ee, evet Aylin Family, çok özür dilerim. Az önce ufak bir yanlışlık olmuş. Ee, neyse o zaman biz hadi geçelim yani. Evet evet. Gelin çocuklar. Yalnız Ramazan alışverişi diye geldik de biz ne alacağız? Ay ne demek ne alacağız? Bir şeyler alırız ya. Ne alalım? Ne alalım hakikaten? Ay vallahi ben de bilemedim şimdi. Ay şey yapayım mı? Kek. Aynen canım, aynen Ramazan'a kek yap. <laughs> Ay ne olacak ya? Ay. Ay ne olacak be? <clears throat> Neyse. Anne baba bir de gevrek alayım. Gevrek? Moya işte. Ay baba moya işte. Her şunlar. Oha tam da iki tane kalmış. Yeş be yetiştik. Of be tam zamanında yetişmiş. Evet evet öyle. Ay vallahi. Bu arada Ramazan tabii ikide bir değişiyor. Ona takmayın. Bir de bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Ee, bunun içi niye boş? What? Ee, bunun içi az önce boş değil miydi? Ben tövbe ya Rabbi. Bu bana biraz garip geldi. Bu inni cinlidir belki. Koyalım geri. Yok bir inni cinli deli misin sen? Hay Allah'ım. Bunlar inni cinli şeyler herhalde. Neyse. Anne o kekten ben çok seviyorum. Ay yemişim bir tane daha. Lütfen anne. Lütfen anne. Lütfen. Lütfen anne. Alır mısın? Ben onu çok seviyorum. Tamam tamam alırım. Hadi şunu da. Yay! Al. Tövbe.
Yes. Ay iyi ki annem bir şey aldı ya. Şey anne bir de bir şey diyeceğim. Şunlardan almışsın ya. Ay evet ya, bu ne çok güzel. Evet anne bunlar çok güzel ay. Alalım lütfen alalım. Tamam tamam alalım. Yalnız çocuklar öyle diyorsunuz da hesabı ben ödüyorum. Öf ne olacak be. Sen de amma bağırttın. <laughs> Hangisini istiyorsunuz? Ee, şey ben anne çikolatayı. Ben de çikolatayı. Allah bu ne? Yanlış oldu. Çikolatalı. Tamam ben de şu renkten seviyorum. Sen ne o? Şey ben de çilekli olsa da olur. Tamam çilekli. Yalnız şu an içmeyeceğiz ona göre. Tamam. <clears throat> Ne yapalım? Kek yapayım mı ben, ben Ramazan'a? Ramazan'a kek yapacağım. He? Allah. Sepeti alamıyorum. Lan. Allah'ım ya. Heh. Sepet doldu bu arada. Aha. Birinci sepetimiz dolduysa. Eh, tamam. Sakin oluyorum. Ama ne oldu? Ne olacak be? Bir sepet. Altı üstü bir sepet. Evet. İki tane de şöyle şey alalım. Çocuklar ne istiyorsun? Anne kakao bize kek yap. Tamam iki tane kakao. İki tane niye alıyorsun? Bir dakika ya, iki tane niye alıyorsun? Ay. Ay lazım olacak. Aa bir paket yetmiyor. Kaç tane kek yapacaksın ki? Beş. Beş mi? Ee, beş keke ne gerek var acaba? Ay zaten bir kekten üç dilim çıkıyor. Anca yeter. Tamam nasıl diyorsan. Baharat alsak mı? Aynen al ya. Bit Allah. Baharatımız bitmişti. Ay evet. Hepsini direkt alıyor. Onları tek tek almıyor. Yok be yok. Direkt alıyoruz. Peki. Ee, tamam peki. Anne bize makarna al. Ay, tam da makarna alacaktım ben. İki tane değil ya, bol bol al. Aa. Tövbe yarabbim. Ay tamam be. Anne bu ne sandviç yapıyor. Ay evet bundan da alalım. Direkt reyonu mu alıyoruz? Yok abart. Direkt reyonu almıyoruz. Tabii ki. Anne şekerleme. Şekerleme mi? Tamam iki tane alalım. Her şeyden de ikişer ikişer vallahi. Ay. Aa, iki çocuklarımız var ya bizim hani. Lan. Bunu almayacağız. Sugar. Ay sugar ne be? Şeker alacağız. Benim de iyice İngilizceye kaçtım ben de iyice. Aynen ya. Dur ben bu... Hayda bunu alabilirsem iyi olacak şimdi. Heh. Şimdi ben bunu e, götüreyim kasaya koyayım. Buyurunuz şuna bir şey yaparız. Tamam yaparız bir şeyler. Yapın siz yani ne yapıyorsanız yapın. Ben onu kasaya verdim. Ha tamam. Gelin çocuklar. Yani anne bu Ramazan alışverişi değil de market alışverişi mi oldu?
Ay vallahi onu diyecektim. Neyse bakalım buzdolabına. <gasps> Anne! Ne oldu? Ne oldu be? <gasps> Çocuklar ne oldu? Ne oldu çocuklar? Anne bu. Anne bunu alalım. Ne ki o? Çikolata çikolata anne. Lütfen anne lütfen. Aa, tamam tamam alalım. Yaşasın. Aa, bu kadar şey yapmanıza gerek yok. Neyse. <clears throat> Anne bu ne ya? Şey tavuk alalım mı? Ramazan'a tavuk. Aynen canım aynen şey yaparız. Ee, sahurda şey yaparız yani tavuk yeriz. Allah lan. Canım benim. İftarda ne yiyeceğiz? Tavuk yemeyeceğiz mi? He. İftarı da var ama sahuru alıyoruz. İftarda alıyoruz ya. Tamam. Şimdi iyice bozuldu ya. Ay tamam ben ne dedik? Aa, yumurta. Lan. Lan. Neyse şöyle alalım. Lan. Dur bir. Heh. Şöyle koyalım. Nereye gidersen. Şöyle yumurta alalım bir tane paket. Allah! Bismillah! Mikrodalga mı? Yok yok bizim evde var. Var tabii. Canım o kadar da değil yani. Heh, iyi. Bunu şey yapmakta bunu, bunu ne yapmakta kullanıyorlar? Ben hiç kullanmıyorum. Ay balık alalım mı? Bilmem ki ya. Aman al gitsin ne olacak? Aa. Ay cidden ne olacak? Bu arada ikinci sepeti de doldurduk. Şuraya bakmadık. Aa, burada şutları. Anne şut alalım. Tamam şut da alalım. Tamam. Artık başka bir şey yok yani. Evet evet başka bir şey yok. Video biraz kısa oldu sanki. Biraz şüpheli. Ama kısa oldu. Ne kısası be, iki saattir videodayız. Tabii canım iki saattir videodayız. Neyse buyurun. Ee, şey, lan. Heh. Lan. Heh. Buyurun siz bunları şey yapın. Tamamdır hemen yapıyoruz. Tamam o zaman bunlar kasadan geçirsinler. Ee, bekleyelim. Dit, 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 direkt paket şey yapalım. Dit, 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 dit. Dit, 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 dit. Tamam. Evet borcunuzu söylüyoruz. Ay söyleyin. Aha. İşte geliyor. Özel harekat. Ay gülmekten öleceğim. O nasıl şey? Ay tamam be sen de ölme. Bir kere de tamamdır ölme. <laughs> Ölemem zaten. Ölemezsin tabii. Şimdi borcunuzu söylüyoruz. Evet evet. Borcunuz, borcunuz tam tamına. Aha. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Söyle gitsin. Borcunuz yüz bin T L. yüz bin T L. Ne? Ne?
Ne? Ee, şey, oha. Heh, baba sen öldün ha. Yandın hatta. Heh, heh, çok da pahalı değilmiş be. Aman çok da pahalı. Çok pahalı değilmiş. Allah'ım neydi günahım? Ay ne olacak be, ver hadi. Ee, bir dakika cüzdan. Versene hadi. Cüzdanımı bulamıyorum. Ne demek cüzdanımı bulamıyorum Leo? Leo bak. <clears throat> Beni çıldırtma adamı, ver hadi. Ay paramızı verin be. Aa çıldırtmayın insanı. Ay aynen. Ee, yo Allah aşkına ver şunu. Cüzdanım yok. E, ne demek cüzdanım yok? Cüzdanım yok. Delirdin mi? Şaka mı yapıyorsun? Hayır. Cüzdanınız mı yok? <clears throat> Anne ne oldu? Evet anne ne oldu? Eh. Verecek misiniz artık paramızı? Biz burada bekliyoruz yani. Ay evet biz burada ağaç olduk. Allah seni kahretmesin. Ne yapayım ya? Ay dur belki şuralarda falan düşmüşümdür. Geliyorum. Ay oh be. Allah'tan buldum. Allah. Allah'tan buldum ya. Buldun mu? Evet evet buldum. Ay Allah'ım sana şükürler olsun. Bu arada <laughs> yüz bin T L değil mi? Evet evet yüz bin T L. Evet. Allah'ım neydi günahım? Öf yeter be, Allah'ım neydi günahım falan. Al al. Anne. Anne. Ne oldu be? Aa. Ödedik her tarafa. Aa. Tamam bize şeylerimizi verin. Biz gidiyoruz artık. Ay buyurun. Allah. Heh. Buyurun. Tamamdır, teşekkür ederiz. Leo sen niye böyle? <laughs> Leo. Ay iyi miyim ben? Evet buradasın, iyisin. Sakin ol. Anne babam ölecek sanırım. Aynen anne. Yok bir şey. <laughs> Sadece biraz kalp krizi geçirdim. Biraz şüpheli. <clears throat> Neyse artık al şunları. Allah Allah. <gasps> Bir dakika, bunları sen mi taşıyorsun? Evet ne oldu?
Allah seni kahretmesin ya. Ne oldu ya? Sen hamilesin ya hani. Ay ama sen, ben de bir şey oldu sandım. Cüzdanımı da çocuklar tutsun sen değil. Ay o kadar da değil be. Aman çocuklar tutsun. Öf, tamam be. Ben buradan videoyu bitiriyorum. Tamam mı? Tamam. Tamam anne. Şimdi siz şöyle geçin bir. Evet Aylin Family, videom bu kadardı. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere.